Lan! Ali ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi ne işin var burada?
Beni boş ver. Sen ne ayaksın asıl? Efkar mı var?
Var abi var. Bir şey içer misin?
İçerim içmesine de sen iyi misin onu söyle. Bak kimse yok, baş başayız.
Değilim abi. Allah aşkına nasihata falan girme. Hiç o kafada değilim.
Olur olur, girmeyiz. Sen ne istiyorsan onu konuşuruz. Olur mu?
Olur abi olur. Birader bakar mısın? Çok bilen yok abi. Anlatamam da. Zor. Öyle yumruk gibi içimde. Unuttum, atlattım desem de içimde. Bir annemi hatırlıyorum hayal meyal. Şimdi şuradan geçse belki tanımam. Baba hiç yok zaten. Görmemişim, bilmemişim. Gözümü açtım yetiştirme yurdu. Kolay değil abi. Vallahi değil.
Kim kolay dedi aslanım?
Bu Musa, Veli, Kör Veli. Biz üçümüz öyle yakınız ki abi o zaman. Bizden büyük çocuklar var, sokak var, it var, uğursuz var. Bırakmıyoruz birbirimizi, yedirmiyoruz kimseye. Okula gidiyoruz. Dönüşte herkesi anası babası alıyor, evine götürüyor. Biz birbirimize sokulup doğru yurda. Biz birbirimizin anası babası kardeşi olmuşuz yani. Anladın mı? Büyüdük, herkes yoluna gitti tabii. Gördük işte ne halt ettiklerini.
Hayat oğlum, herkesin harcı değil. Sen adam oldun, onlar olamadı. Sen aileni kurdun, oturdun, onlar beceremedi.
Ben anlamıyorum abi. O çocuklar nasıl bu adamlara dönmüş? Kim olmuş bunlar? Nasıl olmuş?
Kimsesizlikten oğlum. Kendini düşün. Pınar yok, çoluk çocuk yok, Rıza Baba yok, ekip yok, biz yokuz, mesleğin yok. Geldin bu yaşa. Sen ne olurdun? Sen ne işe yarardın? Ne yapardın sokakta?
Ama bana da buyur senindir demediler ki abi. Neyim varsa hep kendi çabamla. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Bilmez miyim aslanım? Zaten o yüzden sen başka, onlar başka.
Ben başka, onlar başka.
Ama sen rahat ol. Rahat ol. Asma yüzünü, geçti bitti. Şşş.
Para peşin yalnız.
Sıkıntı yok Veli abi. Buyur.
Al bakalım. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Eyvallah abi.
Bu ne ya?
Ne oldu?
Bir araba fotoğrafı yolladı biri. Aynı numara arıyor şimdi de.
E aç bari.
Alo?
Ben narkotikten Vedat. Sabah konuşmuştuk komiserim.
Ha, hatırladım kardeşim. Buyur, şimdi bir mesaj geldi senden.
Aradığınız adamlar demin bana mal sattı. Altlarındaki arabanın fotoğrafını attım. İşinize yarar inşallah.
Yaramaz mı kardeşim, yaramaz mı? Ellerin dert görmesin. Sağ olasın, eyvallah. Gidiyoruz Bahar, iz bulduk. Hadi.
Bu neymiş ya? Ha?
Neymiş o?
Seninkilerin arabası tespit edilmiş. Yarım saatte enseleriz.
Keşke ben de gelseydim ya.
Sen rahat ol, sen rahat ol, dinlenmene bak. Ben arayacağım seni, tamam mı? Surat asmak yok. Yok surat asmak. Ha, hadi.
Eyvallah abi. Sana bir plaka vereceğim, araştırabilir misin?
Beyoğlu yönünden çıkacağız biz Bahar. Siz daha yakınsınız.
Anlaşıldı abi, ilerliyoruz.
Selin, aldınız mı anonsu, ne durumdasınız?
Son görüldükleri yere doğru ilerliyoruz şu an. İnşallah hala oradalardır.
Ama Mesut abi de bizde. Söylersin Selin.
Ee, abi Mesut da bizimle.
Şüpheli aracın plakası otuz dört Giresun Van altmış dokuz on dört. Beyoğlu bölge tüm birimlerinin dikkatine.
Gözünü dört aç Bahar. Buralarda bir yerde olmalılar.
Tamam, bakıyoruz her yere.
Dur dur bu işte. Aracı bulduk. Manolya sokakta park halinde.
Şş, biri yatıyor burada.
Şşt, birader. Birader kalk. Şşt, kalk, ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha?
Abi taksimi çaldılar.
Kim çaldı?
İki adamdı. Kafama silah dayadılar. Beni öldüreceklerdi abi.
Tamam gel gel. Gel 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 gel. Tamam tamam hadi hadi.
Bilinen yere acil ambulans. Tekrar ediyorum, bilinen yere acil ambulans.
Hadi, hadi yavaş. Hadi, hadi.
Nasıl plan ama?
Süper taktik kardeşim. Bravo. Yavaş be oğlum.
Sıkıntı var.
Ne oldu?
Demin mal sattığın herif fotoğrafımızı çekti.
Harbi mi?
Kim bilir kime gönderiyor. Muhbir falan olmasın.
Sana öyle gelmiş olmasın.
Biz tedbirimizi alalım. Dinle şimdi. Şu taksiyi görüyor musun?
Evet.
Usta, arka lastiğin inmiş.
Yapma ya.
Geç lan şöyle. Geç. Geç. Hadi bas, bas, bas.
Seray abla. Seray abla.
Bir dolu mal kaldı elimizde. Bunları da satsaydık ya.
Ulan Veli, polis peşimizde hala satış düşünüyorsun ha. Cık, bugün olmaz.
İyice paranoyak oldun sen de ha. İyi, sür eve o zaman hadi. Yalnız bu taksi işini iyi akıl ettin ha. Helal olsun.
Evet.
Aracın izini bulduk komiserim. Seray Çalışkan adına ait. İkamet adresi bulunduğunuz yere çok yakın.
O adresi hemen bana atıyorsun, hemen.
Baş üstüne.
Ambulans istedik mi Aylin?
İstedim abi, istedim.
Bir şeyin yok. Hadi sakinleş biraz.
Ekmek paramı çaldılar abi, kolay mı?
Abi, plakayı merkeze bildirmek lazım. Kime kayıtlı öğrenirsek belki adreste buluruz.
İyi olur Selin, sen ilgileniver.
Tamamdır abi.
Herifler yine atlattı bizi.
Karartma enseyi usta. Bir olur, iki olur, üçüncü de enseleriz.
Bir plaka vereceğim. Bilgilerini istiyorum acil.
Seray Çalışkan. Aç kapıyı polis. Seray! Kiraz. Kiraz. Bilinen yere acil ambulans istiyorum, acil. Kiraz iyi misin?
Ali mi bu?
Dosyadan almıştır Rıza Baba.
Tanımıyor musunuz Ali'yi? Rahat durur mu hiç?
Hakan, Bahar hemen adrese gidin.
Ah Ali ah. Bir seferde laf dinle bir evlat. Mesut! Yakın mısınız o adrese?
Hakan'la Bahar çıktı Rıza Baba, yoldalar.
Beni de haberdar edin, tamam mı? Hadi.
Kiraz. Uyan lan. Uyan! Uyan! Bana bak. Bana bak!
Sen kimsin?
Haplardan mı içti Kiraz?
Ne hapı ya?
Ne demek lan ne hapı? Hap mı verdi kıza?
Ben niye hap vereyim çocuğa?
Lan gel buraya. Kalk! Kalk.
Ne yapıyorsun ya?
Gel buraya. Yat şuraya. Yat! Getir kolunu. Ne oluyor Veli?
Ne bileyim lan ben.
Kızın evine mi gelmiş bunlar?
Kiraz, Kiraz. Gel bakayım. İçeride kelepçeli biri var. Uyuşturucu etkisinde, ona bakın.
Baş üstüne.
Kiraz? Bir şey yapmış kızıma o karı ya.
Dur Musa. Salaklaşma.
Görmüyor musun kızın halini?
Görüyorum lan. Ne olduysa önemli bir şey değil. Ali de yanında. Sakin ol.
Kiraz'a bir şey yaptıysa yaşatmam ben o karıyı ha.
Uyuşturucu deme.
Maalesef.
Nasıl olur ya?
Küçücük kız işte, ne bilsin. Şeker falan sanmış herhalde.
Neyse ki durumu ağır değilmiş. Mideyi hemen yıkamışlar. Kurtulur diyorlar. Bir şey olmaz diyorlar. Bakalım.
Aman aman çok şükür.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Abi sen yine biraz yüzün şey.
Ne?
Şey işte yani...
Neymişim?
Ya abi kızma. Yani yorgun görünüyorsun diyecektim.
Yorgunum da ondan. Seray'ın sorgusuna kim giriyor?
Abi onu biz hallederiz.
Sıkı bir ayar çekmek lazım.
Hesap sormadan asla bırakmam.
Hmm. İyi o zaman. Arkadaşlar bana müsaade. Bugün erken çıkıyorum.
Nereye abi?
Masaj yaptıracağım.
Komikmiş. Güzel espri.
Evet.
E, abi seni öyle masaj yaptırırken düşünemedim de ondan.
Harbiden nereye abi?
Ha şey... Aa, bizim Haydar tutturdu uçurtma yapalım diye kaç gündür. Gideyim de gönlünü yapayım şunun.
Peki.
Vay be abi, iyiymiş. Selam söyle bizden de.
Abi sen merak etme, biz idare ederiz burayı.
Eyvallah. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi abi görüşürüz.
Midesini yıkadık kızımızın.
İyi ama şimdi değil mi?
Tam zamanında getirmişsiniz. Yoksa kurtarmamız mümkün olmazdı.
Kiraz, yavrum, bebeğim.
Kiraz iyi, merak etmeyin.
Kuzum, meleğim. Ne yaptılar sana bir tane? Nasıl kıydılar sana? Siz mi kurtardınız Kiraz'ımı?
Yok, hastaneye getirdim ben.
Ne diyeyim bilmiyorum. Allah da sizi sevdiklerinize bağışlasın. Kızım.
Bazen hiç konuşmamak en iyisidir evlat. Gel. Gurur duydum seninle. Hepimiz gurur duyduk seninle.
Sağ ol baba.
Ali, hayatını kurtardın çocuğun.
Yok, ben hastaneye getirdim.
Hastaneye getirdin, ölümden kurtardın, annesine kavuşturdun. Az şey mi bunlar kardeşim?
Burada mı?
Hı, içeride.
Merhaba.
Merhaba.
Melek gibi bir şey bu Ali ya.